Kitaplarıyla bu kadar çelişkili bir toplum maalesef sadece Müslümanlardır.
Neden hocam?
Neden? Çünkü maalesef Cenab-ı Hakk'ın bize gönderdiği kitabı bilmiyoruz da ondan. Yani böyle bazen örnekler veriliyor, çok basit geliyor bize ya. Size bir mektup gelmiş, insan bunu açıp okumaz mı, merak etmez mi? Böyle bir şey olur mu? Ya bu mektup bana dedemden gelmiş, hiç açmamışsın, koymuşsun kütüphaneye duruyor. Veya bilmediğiniz bir dille gelmiştir size. O dili okuyup ne diyor bilmem ne. Böyle gelmiş, böyle gidiyor. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla Kur'an'ı anlama konusundaki gayretiniz gerçekten takdire şayan. Kur'an'ı anlamazsak arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın istediği manada mümin olamayız. Böyle menkıbelerle bir yere varamayız. bin dört yüz senedir bize hikaye anlatılıyor. bin dört yüz senedir İslam dünyası hikayeyle ayakta durmaya bakınız. Dün şeyde okuyorum onu, bir köşe yazısında. Mesela sevgili peygamberimizin o büyüklüğünü anlatıyor. Acitasyon efendim ifade eden bir takım sloganlar atıyor ortaya. İşte Uhud Savaşı'nda diyor, e, Veysel Karani Hazretleri annesi hasta olduğu için diyor savaşa gelemedi diyor. Fakat bir haber aldı ki diyor peygamberimizin dişi kırılmıştır. Hemen diyor yerden taşı aldı, bütün dişlerini kırdı. Ve dedi ki diyor benim peygamberim ağzında dişi kırılmış, dişi yoktur, ben dişle yaşayacağım, bu bana haramdır. Bütün dişlerini kırdı diyor. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Bu Kur'an'ı bilmemektir ve sapıklıktır. O zaman Peygamberimiz öldüğü zaman bütün Müslümanlar intihar etmeliydi. Peygamberimizin yaşamadığı dünyada ben niye yaşayayım? Şimdi bakınız, insan nerelere gelmiştir. Ve bunu insanlar dinliyor, hüngür hüngür ağlıyor. Bakın geçen bir radyoda dinliyorum, Zemzem F M. Kurtar bizi ya Resulallah. Cennetine al bizi ya Resulallah. Merhametini esirgeme bizden ya Resulallah. Bakınız.
Ne kadar büyük şey.
İlahı tarif ediyor aslında.
Aslında o insanların, belki de o insanlar samimidir. Yani kötü niyetli değiller. Ama menkıbelerin Müslümanları getirdiği nokta budur işte.